Senin kurşunun bizden oraya önce gider. Bana emir tekrar ettirme, vur şimdi. Vur! Emri duymuyor musun lan sen? Ha? Emri duymuyor musun?
Komutanım çok uzak. Yapamam bu mesleği.
Komutan ateş et dediğinde ateş edeceksin. Anladın mı? Ateş edeceksin. He? Anladın mı? Lan Selçuk! Vur dedim sana şu <laughs> emrini. Vur lan vur! Vur! Hadi koç. Hadi Selçuk. Hadi Selçuk. Hadi topla. Hadi. Hadi. Hadi koçum.